Selam arkadaşlar, kanalıma Aysel Yavuz Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün bizim evde çok sevilen ama yiyen herkesten de tam not alan çok güzel bir yöresel çorba tarifiyle geldim. Yarmalı yoğurt çorbası. Ben içine bulgur ve nohut da koydum. Ortaya çok güzel bir lezzet çıktı. Sade yapanlar var, nohut koyanlar var, koymayanlar var. Bir de bu şekilde deneyin diyorum. Şimdi buyurun bu yöresel çorbamızın yapım aşamasını izleyelim. Yoğurtlu çorba yapacağım. Aslında yoğurtlu çorba yarmayla yapılır. Tamamı yarmayla yapılır. Ama bulgur yarmaya göre daha lezzetli bir ürün olduğu için ben yarısını yarma, yarısını da bulgur kullanıyorum. Onun için bulguru bir kenara ayırıp ilk önce yarmayı güzelce yıkayıp pişiriyorum. Piştikten sonra bulguru yıkayıp ekleyeceğim. Bir çay bardağı yarmayı güzelce yıkadım. Bol soğuk suyla ocağa koydum. Altında yaktım. Şimdi harlı ateşte ama kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte yumuşayana kadar pişireceğim. Eğer tamamını yarmadan yapıyor olsaydım bir su bardağı yarma kullanacaktım. Yarısı bulgur olduğu için birer çay bardağı kullandım. Yarma yeterince pişti. Şimdi de bulgur ilave ediyorum. Ve şimdi de buzlukta olan bir su bardağı haşlanmış nohutu ilave ediyorum. Bulgur yumuşayana kadar pişireceğim. Terbiyesi için 3 su bardağına yakın yoğurt, bir yumurtanın sarısı, bir tatlı kaşığına yakın un ve bir diş rendelenmiş sarımsak ilave ediyorum ve güzelce çırpıyorum. Çorba pişerken kaynadıkça suyu eksiliyor ve ben sürekli kaynar su ilave ettim. Şu anda bulgur da yumuşadı. Ve kaynayan çorbanın suyundan alıp yoğurda karıştırıyorum. Yoğurt kesilmesin diye yoğurdu biraz ılıtıyorum. Şimdi karıştıra karıştıra terbiyesini ilave ediyorum. Yoğurt kesilmesin diye sürekli karıştıracağım. Eğer karıştırmayı bırakırsak yoğurt kesilir. Kaynayana kadar karıştırıyorum. Çorba kaynamaya başladı. Ocağı kısıyorum ve şimdi de yağını hazırlıyorum. Üzerinin yağı için ocağa koyuyorum tavayı ve yakıyorum. Yarım çay bardağına yakın sıvı yağ, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığından biraz fazla da tereyağı var.
Sıvı yağ ısındı. Nanesini ilave ediyorum. Üzerine de tereyağı koyuyorum. Tereyağı da eridi. Artık çorbaya ilave ediyorum. Tuzunu da ilave ediyorum. Ben 1,5 tatlı kaşığına yakın tuz ilave ediyorum. Siz istediğiniz kadar damak tadınıza göre ayarlarsınız. Yağı suyuna karışana kadar 3-4 dakika daha kaynatacağım. Yaz, kış, büyük, küçük herkes tarafından gideri olsa da çok güzel bir kış çorbası. Ocağı kapatıyorum ve çorbamız servise hazır. Çok güzel bir çorba oldu. Herkes de çok sever yöresel bir çorba. Bizim evde çok seviliyor, çok da yapıyorum. Çorbam servise hazır, deneyenlere afiyet olsun.